Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda içinizden bir kişiyi sevindirelim mi? Bir kişiye tam üç adet kitap hediye edelim ve L G S hazırlık sürecinde başarısına az da olsa bir katkı sağlamış olursak mutlu olacağız. E neler var? üç kitabımız ne arkadaşlar? Bir tanesi Günay Yayınları Bumerang Haftalık Denemelerden Matematik. İkinci kitabımız Fen Bilimleri Denemesi. Üçüncü kitabımızda Yanıt Yayınları Sözel Mantık ve Görsel Okuma Soru Bankası. Toplam üç tane kitap hediye edeceğiz. Ee, peki kim kazanacak? Kime hediye edeceğiz? Çok basit arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. İyi dinleyin. Ee, NASA uzaya bir haftalık seyahat için bütün dünya ülkelerinden üç kişi seçti. Birisi de Türkiye'den sizsiniz. Davetiye geldi. Tabii çok güzel, özel bir davetiye. Ee, ama gitmek istemiyorsunuz. Ve cevap olarak şöyle yazdınız. Bu nazik davetiniz için teşekkür ederim ama gelemem, katılamam. Çünkü nokta nokta nokta. Çünkünüzü videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz. En güzel, eğlenceli, komik, neşeli, keyifli yorumu yazan arkadaşımız bu üç, üç kitabın sahibi olmuş olacak. Kargo ücretsiz olarak kendisine göndereceğiz. E, ve abone olmak da tabii şart. E, hemen abone olabilirsiniz. Abone olmayanlar varsa, unutanlar abone olup videonun altına yorumunu yazabilirler. Ve üç kişilik bir jürimiz var arkadaşlar. Boğaziçi'nden Hüseyin Bey, Erkan Bey ve Yusuf Bey. Ee, bu yorumlar içerisinde en güzel, en eğlenceli, keyifli yorumu seçecekler ve bir arkadaşımız kazanmış olacak. Hüseyin Bey de aynı zamanda öğretmen. Ee, eminim ki e, iç, yorumlar içerisinde hak eden yorumu bu üç jürimiz seçmiş olacak. Ve kendilerine de teşekkür ediyorum Hüseyin Bey'e, Erkan Bey'e ve Yusuf Bey'e. Hem e, kanal çekilişlerimizde, kampanyalarımızda bizlere oldukça fazla destek oldular bugüne kadar. E, teşekkürü çok çok hak etmişlerdi. Biraz gecikmiş de olsa buradan teşekkürlerimizi de iletmiş oldum. Kargo ücretsiz göndereceğiz arkadaşlar. Eminim çok çok ilginç yorumlar gelecek. E, bütün arkadaşları e, bekliyorum. Yorum olarak birden çok da yorum yapabilirsiniz. E, kazanan yorumu da tabii ilk olması, yani o yorum daha sonra da yapılmış olsa bizim için önemli olan ilk o yorum e, kim yapmış e, onu değerlendirmiş olacağız. O zaman arkadaşlar herkese bol şanslar e, ve inşallah da hak eden, e, ihtiyacı olan birine çıkmış olur. En azından gittiğinde e, çözer, kitapları bir kenara atmaz e, ve sınav başarısına az da olsa bizim katkımız olursa mutlu oluruz. O zaman herkese bol şanslar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.